Yeni bir parti kurmak iddiasıyla işte Sayın Erdoğan, Abdullah Bey, ben, Abdüllatif Şener dahil yetmiş resmi üye, elli üçte Kurucular Kurulu üyesi milletvekiliyle sanıyorum yüz yirmi beş civarındaydı sayımız. AK Parti'yi kurduk. Millet bizi sevdi.
Sizi bu karara iten şey neydi? Mesela neden kalmayı değil de gitmeyi tercih ettiniz? İnandığınız şey, yani hikayeye mi inandınız?
Şimdi Erbakan hocamın dünyasında ayrı bir sistem var. Yani inandığı ve şiddetle savunduğu, hiçbir zamanda vazgeçmediği prensipler var. Bunlar mesela o cihat kavramına çok önem verirdi ve her toplantıda cihadı ezberletirdi. Sorardı bir öğretmen gibi, yanlış söyleyen veya eksik söyleyenleri de kızardı. Ama şu özelliği vardı, bazı arkadaşlarımız halen bile cihat kavramını mutlaka silahla yapılacağını, kılıç kalkanlı olacağını, karşı tarafta bir düşman ordusu olduğunu, onunla bir mukatele yaşanacağını düşünüyorlar. Halbuki Erbakan hocam cihadı siyaset yoluyla yapmanın, iyinin, doğrunun, güzelin hakim olması için bu çalışmanın adına cihat demişti. Ve biz buna inandık. Daha çok çalışacağız. Emri bil maruf, nehy anil münker denen ideale inanmışız. İyiliği söyleyeceğiz, kötülüklerden vazgeçirmeye çalışacağız. Bunun siyaset yoluyla tarifini o zamanın partisi olarak bizler yapıyorduk. Karşıdaki siyasi partiler politikaya inanmışlardı. Politika ile siyaset özünde bir değildir. Dolayısıyla biz siyaseti benimsedik, bunu milletimiz için yaptık, milletimizle beraber yaptık diye inandık. Şimdi arkadaşlarımız Milli Nizam kapatıldı, Milli Selamet kuruldu. Milli Selamet kapatıldı, Refah kuruldu. Refah kapatıldı, Fazilet Partisi kuruldu. Kendi kendimize sorardık. Fazilet kapatıldıktan sonra ne olacak diye. Biraz da espri konusuydu bu. Hocam Saadet'i kurar. Saadet kapatılırsa Meziyet'i kurar. Meziyet kapatılırsa Hamiyet Partisi'ni kurar ve kapatıldıktan sonra yeniden bir abdest alırız, yola devam ederiz der. Bu kadar inanmış bir insanla karşı karşıyaydık. Ama biz Tayyip Bey, Abdullah Bey ve adına yenilikçi hareket denen arkadaşlarımız, biz kapatıla kapatıla Türkiye'de siyaset yapamıyoruz. Biz iktidar olmak, milletimize hizmet etmek, milleti bu maküs talihinden geri döndürmek istiyoruz. Türkiye'nin şartlarına göre kolektif akılla, kolektif yönetimle Türkiye'de yeni bir siyaset ortaya koyacağız dedik.